Depoda bitti mi herkesin gibidir.
En güzel çözüm o.
En güzel çözüm o.
Şu an onu yap.
Saatlerde depoya taktın mı da
Onu
Çile ise herkese çile.
pa- paralıysa herkes paralı. Bahçe suluyorsa ben o yazıyı okudum.
Kesilirse herkese.
Okudum.
şimdi
on bin lira cezası var. Adam bahçe suluyorsa hayvancılığa bir şey diyemem.
şimdi muhtarım sen Samat
Ticarethane ise, koteyi açtıysa otuz lira.
İki muhtarın gibi yapacağım.
sen Samat'taki bak sen Samat'taki sorunu söylüyorsun.
Ben çok çektim muhtar arkadaşlar biliyor sıkıntı
Biz de e, il başkanım olsun, bizler olsun. Biz bütün muhtarlara hitaben sorunu çözmek için. Benim söylediğim hepinizi kapsıyor. Şimdi biz bunları da düşündük. Vali Bey'le olan bak bir dinle. Vali Bey'le olan toplantılarda dedik ki bu bütün hatları depoya veren. En büyük rahatlık bu.
Aynen.
Muhtar da rahat eder, vatandaş da su bitti merkezde biter.
Evet.
Ama şimdi bundan önce beş sene, on senedir köylerimize parke döşendi.
Evet.
Altyapısı yapıldı. Şimdi bunlar hepsi taramar olacak. Şimdi deriz ya bazen belediye başkanı misal veriyorum. Işte gelen başkan ilk önce şeylerden başlar bozmaya.
Yolları yaptı.
Yenge lan bu da milli servet, hepimiz kızmayız mı? Kızarız. Şimdi bizimki de o konuma düşecek. Biz bu çözüm olarak dedik bir sade koyalım.
Aynen katılıyorum.
Ama bundan sonra yeni bir köyün köyün hattı değişecek, su deposu yapılacak. Bundan sonra bu depodan ana hat olmasın. Herkesin borusu evine ayrı gitsin. Yani ana hattan alınmasın.
Aynen, aynen.
Köylerin en büyük düzene gireceği sorun o. Yani onu çözebilirsek herkes rahat edecek. Ama şu an o sisteme geçmek yani çoğu köyü imkansız gibi. Çünkü hep parkeler döşenmiş, her taraf taramura olacak. Bunu biraz bu saatten nedir? Köylerimizde üçkağıtçı çıkmayacak mı?
Var.
Ana saatin arkasından dama su alacak.
Aynen.
Ya biz bunları da düşündük. Bak bunu vali de düşünüyor, biz de düşünüyoruz. Ama bunu çözüm için bir başlamayınca, bunu görmeyince bunu yok. Bunu da diyeceğiz ki yani bu şeyler hepsi gündemde var bakın. Sizi o kadar rahatlatıyoruz ki. Siz emin olun dua edeceksiniz.
Ya rahatlamayız başkanım.
Şimdi Muhtarlar Derneği Başkanı eline apale.
Yarın su patlağı olacak. Ben su parası su parası veriyorum diyeceğim. Git kime yap diyorsan yap diyecek adam İmece'ye gelmeyecek başkanım ya.
Ya destek zaten gelmiyor.
Tamam.
Muhtarım
Ne var
Su paran var.
benim su ya.
Su param yok.
Su paran var.
Adam bulamayız.
Su,
Su paran
Parayla adam.
su, su
var.
Parayla adam
eki kaç para ya?
Git Bolu'dan, Bolu'dan amele pazarından getir.
bulamayız. Parayla. Bo, bo, yok. Amele pazarına nereye geliyor? Bulamayız.
Ya muhtar bak işi zora sokma.
Yok yok muhtarım İ M C yok zaten ya. Orayı
Siz
İmece yok.
karıştırmayın.
hangi
Yarın, yarın
Ben de hiç
hangi imece yapıyor?
Gelmiyorlar ya.
gelmez.
Parayla olduktan sonra adam bulursunuz.
Yokmuş gelmeye ben kendim çalışmaya ya.
Bulursunuz.
Bu doğru yani. Onun
Kapatalım mı başka bir sorusu yoksa? Çünkü ev ziyaretlerimiz de olacak saat yedi buçuk. Başka bir konu husus yoksa İbrahim Başkan katılımcılara teşekkür ederim.
Yanlış.
Edelim.
Neyse başkanım, bir de ben konuşayım da.
Buyurun kıymetli abi. Tabii abi sen.
Taşkaç tarafından gelen bir ben varım herhalde şu anda.
Niye belediye başkanı burada?
Başkanım var, evet. Mehmet Bey var.
Abim de burada.
Evet, bir de Kamil, Kamil muhtarımız var. Ben de Çevreli Köy muhtarıyım, haklı.
Evet abi.
Ee, işte bizim de şimdi iki bin yirmi altı yılında ben e, şeye dilekçe verdim kaymakamlığa enerji için. Yani ben SEDAŞ'tan da emekliyim ayrıyeten, bir de bunu da demekten de utanıyorum da. Ee, yatırım için herhangi bizim köyümüze olsun, bizden tarafa pek bir şey yok şu anda. Geçen Adapazarı'na gittim. Herhangi baktılar iki bin yirmi altı yılında dediler senin köye falan bir yatırım yok dediler Mehmet Bey. Yani
Abi diyorum işte kredi şekilde bu sene var yedi sekiz tane köyün programı alındı.
he,
iki bin yirmi altıda da büyük ihtimal sizinki alınır yirmi yediye. Yani bunu elimizde keşke sihirli değnek olsa da dokunduk mu her tarafı çözsek. Yani devletin bütçesi belli.
işte iki
Şimdi Adapazarı'na SEDAŞ'a diyor ki sana şu kadar para diyor. Bunu paylaştık. Bolu'ya, Mudurnu'ya bilmem nereye. Mudurnu'da da altı köyü projeye alabildiler. Yani bu yirmi altıda belki e, olmaz da yirmi yedi programın biraz daha yüksek olacağını tahmin ediyorum. Ben az önce siz geldiğinizde bilmiyorum. Yani bu müteahhitten kaynaklı bir sürü sıkıntı çekmiş devlet. Bu da değişmiş. Şu an e, elektriğe çok önem veriyorlar. İnşallah biz duyduklarımızı size aktarıyoruz. Onlar da yanılmaz, biz de yanılmayız. Sizler de sorundan kurtulursunuz, biz de sorundan kurtuluruz. Yani iki bin yirmi altı programında yoksa yirmi yediye aldırmaya çalışırız. Yani aciliyetine göre.
ya ben yirmi beşte bu sene de gittim, yirmi dörtte gittim, yirmi beşe alabiliriz dediler. yirmi beşte bir şey çıkmadı, bu bitti.
İşte olmayınca
yirmi altıya geldi. Artık yirmi altıda da yok dediler yani. Bak.
Önümüzde sene çok ya.
Yani onun için hani Taşkent'te de bir şey oldu. Ee, belediyenin üstünde, parkın üstünde bir toplantı da yapıldı orada.
evet.
Hatta bizim AK Parti milletvekilimiz Enerji Bakanlığı müsteşarmış herhalde değil.
Evvelden öyleydi.
He.
Enerji Bakan Yardımcısı.
He. Ama orada da biz şey yaptık. Herhangi orada not alınmış ama hiçbir yerde not aynen orada kaybolmuş.
Sadece insanlar not almakta kalmamalı işte. Bizim anlatmak istediğimiz o. İl başkanımız şimdi gittiği zaman bu şeyleri aldı. Bunlarla ilgili çalışmaları zaten geçen Taşkes'te yaptığımız şeylerle ilgili çalışmalar yapıldı.
Ya zaten bilinen malumun ilamı bu konular canım yani yeni bildiğimiz konular değil.
Yani bunlarla ilgili süreç şu anda ilerliyor. Bizim sadece orada çözemediğimiz Türk Telekom, hani konuşmuştuk ki P D K başkanı sizin şeyde vardı. Onunla görüştüm, onunla bir çözüm alamadık.
Telekom da aynı şey, evet.
İşte onu anlatıyorum abi. Ama öbürkülerle ilgili zaten çalışmalar hemen hemen hepsi bitti.
Benim köyümde de var bir tane verici. İşte çavuşlasını falan görürler. Köyün tarafından falan görmesi lazım. Biz zaten kullanamıyoruz bunu. Hiç, bizde hiçbir şey yok.
Ya nerede? Direkt tepemizde evde telefon çekmiyor ya.
Köyün içinde telefon çekmiyor.
Şimdi V Orman da geldi ya, mecbur sizin oraya
Bir de dört yüz beş yüz de para veriyoruz her ay.
Abi ve ormanı da çekmiyor.
V Orman geldi ya, sizin oraya büyük ihtimalle büyük bir yatırım gelecektir başkanım yani.
Yakın zamanda.
Tamam ona,
Tamam.
Evet.
onu, evet öyle bir ben oradan bir şey duydum ama
Bu sene, bu sene ne kadar başkanım e, yatırım geldi?
Yani
iki
herhangi bir
oraya,
bin mesela yirmi
gelmiyor oraya.
çünkü orada bir tesis var.
beşte
He.
O tesis için devlet büyük bir yatırım yapacaktır sizin oraya.
bizim e, özel idareye.
Aşağı yukarı yani sadece özel daire kaynaklı otuz altı milyon. Yani onun toplamı işte ara ödenektir, köy desteği falan aşağı yukarı altmışı geçer.
Atıyorum e, burada kaç tane muhtarlık var? yetmiş küsur değil mi? E şimdi e, bu eğer e, her köye mesela hak adalet olarak da dağılırsa mesela bazı hani isim önemli değil.
Kesin çözüm.
Ya bazı köyler var. Yani işini görüyor. beş yüzlük. Ha bazı köyde var. Hani bir, benim gibi mesela ses çıkaramıyor. Adam hiç bir şey anlamıyor. Sıfır. Böyle böyle bak böyle böyle haksızlığa da oluyor bak.
Valla muhtarım yani biz bugün encümenliğe gelince siz beni tanımadınız. Benim iyi kötü yirmi sene muhtarlığım var, geçmişliğim var. Hepiniz beni az çok Mehmet Karacaga deyince tanıdınız. İyi genel mesulüm boş verin. Ben göreve geldiğim geleli hatta çoğu yerde konuşmuşumdur. Seçim akşamı bir kitap şey tuttuk çetere. Hangi köyden ne oy geldi diye. Hatta başkanım abi sen bunu cebine koyup dedim bunu koyarsan beni bozar bu. Ben şu an hangi köyden ne oy aldığımı hesap etmiyorum. Hangi köyün muhtarı, hangi köyün işini daha aciliyeti, talebi uygunsa oraya yöneliyoruz. Yani yanımızda bir çalıştığımız arkadaş var, bunu hepiniz biliyorsunuz. Ee, bazen yan çekebiliyoruz birbirimize karşı. Belki ben yan çekiyorum, belki o köy bazında. Ama benim şu güne kadar yaptığım hizmetlerde adaletli davranmak. Hangi köyün ihtiyacı, hepimizin ihtiyacı var ama o köyün senden daha aciliyetiyse, suyu yoksa, yolu yoksa, deposu yoksa ona yönelmeye çalışın. Mesela benim Doluyuz'da arkadaşım karşımda. Doluyuz benim hudut köyüm. Ben tam muhtarlıktan beri bilirim. Yani sorsam yedi sülalesini sayarım köyü. Bu köyde kanalizasyon yok. Mudurnu'ya kaç kilometre? Sen kaç kilometresin? Sen de kanalizasyon var. Bundan bir de köye parke döşemişler kanalizasyon yok. Şimdi muhtar dilekçe veriyor, kanalizasyon istiyor.
Allah olur.
Bak şimdi bir sürü sıkıntı var. Ha biz nedir? Ben elimden geldiği kadar seneye ilk önce parkeyi de bozacağız ya. Çünkü affedersin yani burada eskisi gibi su yok. Lav lavabolardan açıp güldür güldür şeyi götürsün. Orada koku yapıyor. Bunu çözmemiz lazım. Yani bunu aciliyetine göre çözmemiz lazım. Şimdi senin dediğini eskiye göre konuşuyorum, ben anlıyorum. A köyüne işte su deposunu yapıyorsunuz, köy konunu yapıyorsunuz, yolunu yapıyorsunuz. Benim köyde bir çeşme akıtmıyorsunuz. Senin tabirin oraya geliyor. Ha bundan sonra bu görevim bitinceye kadar ben adaletli durmaya çalışacağım. Her ne kadar ikili oynasak da şeyde yani e, parti olarak Cumhur İttifakı'yız ama bazen çatışıyoruz. Siz anlıyorsunuz ne demek istediğimi. Ama e, çoğunuz bazı şeyleri bazı yerde görüyorsunuz. Ben ilk önce bu olması lazım diye hangi muhtar olursa olsun hiçbir zaman ne oy hesabını yaptım ne muhtarımla aramdaki bir husumeti ortaya koydum. Bu bizi devlet bir yetki vermiş. En iyi şekilde aktarmaya çalışacağız.
Yardımcı bakıyorum. Şeyini aldım. Yani cevabını aldım.
Sağ olun.
Evet, buyurun.
Başkanım şöyle bir durum var. A veya B e, köyü değil. Mesela bir köye üç tane, dört tane hizmet gidiyor. Köyün bir tanesine hiç hizmet gitmiyor.
Aynı şey işte dedik.
Yani bunu, yani bunu eşit bir şekilde, yani buraya A köyüne şu yapıldıysa B köyüne de bu yapılması lazım.
Şey aynı.
Ama bu
Doğru, biz de, biz de onu savunuyoruz.
Farklı bir boyut var. Yani size göre konuşmuyorum. Olayları zaten biliyorsunuz farklı farklı. Yani bu konuda zaten çatışma olacak benim. Bakın açık konuşuyorum. Burada milletin içinde de söylüyorum. Benim her şeyim engelleniyor. Ben bunun farkındayım. Mezarlığıma şu anda Allah göstermesin birisi ölse o mezarı kömmeye, yani cenazeyi kömmeye gelecek adamlar millet bana küfür edecek. Bu muhtarın diyecek. Bir çakıl döktüremedim. Neymiş çakıl yok. Bakıyorum internetten her tarafa çakıl gidiyor.
Ya
Ama benim köyüme mezarlığa çakıl gelmiyor.
muhtarım beş aylık muhtarsın, kusura bakma. Sen köyünde ben çok cenazelere katıldım. Hiçbir zaman da hiçbir muhtara söylemedik.
Evet.
Sen zaten mezarlığın ana, ana yolun kıyısında bak sana göre
Ya sen söylemeyebilirsin abi ama. Hangisi?
ya ben aşağı mı diyorum?
Yeni mahallenin orası.
Yeni mahalle çok daha şey değil. Çakıl dökülür. Ha bu sene yetmemiştir bu. Farklı yerlere program yapılmıştır. Şimdi sen beş aydır yaptıramadığın işi söylüyorsun. Burada on beş senelik muhtarlığa var, biz diyor yaptıramadık diyor. Şimdi bak bunlar sırayla demek istediğim şey yok. Ha sen talebini beş aylık muhtarsın. Geldin dedin ki çakıl ya çıkışmamıştır. Sana karşı bir kasıt yoktur. Bak ne karşımdaki çalışma arkadaşıma
Ama çakıl yok. Bak çakıl yok demesi. Hayır başkanım. Çakıl yok demesi ayrı bir şey.
bak ne o arkadaşı zan altında bırakıyorum ne kendimi. Şimdi program yapılmış. Bu sene şimdi iki bin yirmi altıya giriyoruz. İşte A köyünün yolu asfalt olacak, B köyünün mezarlığı çakıllanacak. Şimdi artan süreçte senin mezarlığın yolu ne olacak? Bize yarım günlük iş. Ama çıkışmamıştır. Yani yoksa sana çakıl yok diyen kim? E, şef mi dedi? Kim dedi?
Evet şef dedi.
Ya şef, şef bak, şef bize bağlı, kaymakamlığa bağlı.
Yok yok diyor. Yani ben yukarıya da müdür beye de söyledim.
Yani şefin demedi, sen bize dersin, kaymakamlığına verirsin dilekçeni, bu bir programa alınır. Ya sana diyecek ki bu, bu yönlere girme. Bak bu yönlere girerseniz bak ben de muhtarlık yaptım. Hedef olursunuz bu sefer bize de yansır, iyice işiniz olmaz. Ya bu kimseyi hedef alma. Ha, o, bu süreçte olmamış, bir dahaki süreçte olur yani. Aciliyet durumuna dediğin doğru. Yani bir mezarlık köyün bu şeyidir.
Ama
Mehmet abi, şimdi muhtarım diyor ya mezarlıkta çakıl yok diye.
yani bakın bak. Yok demesi ayrı bir konu.
Gelsinler de Güveytepe köyünün mezarlığına baksınlar. Cenazemizi taşıyacak bizim yolumuz yok. Niye yok? Yanlış anlamayın. Sizlik bir şey değil. Aradan bir şey, dere ıslahı geçecek. Biz iki senedir bunu bekliyoruz. Biz öyle mezarımızı omuzlarımızla götürüp defnediyoruz. Yani sizlik bir şey değil. Biz köye gelen hizmeti de biliyoruz. Sizi de biliyoruz. Bizim köye bırakın çakılı yolumuz dahi yok. Ha, devlet bize bir sıraya koymuş.
Memleketin sorunları var ama işte yavaş yavaş çözülecek.
Filanca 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 günün şu işler olacak. Ondan sonra size sıra amenna. Yani hükümeti eleştirebilirsin. A, P, A partisini B partisini de eleştirir. Önemli. Ama işin içine devlet geldiği zaman devlet hepimiz. A'sı da devlet, B'si de devlet, C'si. Ha, vay devlet şunu yapıyor, vay devlet bunu yapmıyor dediğimiz zaman burada tüy bitmemiş yetimin hakkına gireriz.
Ya eller imkanlar çerçevesinde, imkanlar çerçevesinde.
Bak bize dediler ki altı ay bekleyeceksiniz arkadaş. Tamam bekleriz abi altı ay veya üç sene de bekleriz. Bu muhtarımın işi olur, Saadettin abimin işi olur. Ondan sonra gelirler Güveytepe köyü. Arkadaş sizin yolunuz burada. Size bir dere ıslahı çalışması olacak çünkü yukarıdan sel geldiği zaman mezarlığın altından götürüyor. Biz Yani burada vardı. Geçen hafta cenazemiz var. Defnettik. Dört akşam ayı bekledik mezarlıkta. Mezarı kazıyor diye. Dört akşam. Lastik yaptık mezarlıkta. Tenekelerle odun yaptık öyle. Bizim yolumuz da yok. Ha. Bize gel, dediler ki genel meclis. Arkadaş biraz bekleyin. Sami Şahin'e böyle dediler. Dediler ki filanca zamanda size sıra gelecek. Tamam muhtarım. Dediler ki filanca filanca olacak. Ondan sonra da size sıra gelecek. Tamam dedik. Sıra bizde. Yani bırakın çelmeyi.
Şimdi arkadaşlar özür dilerim.
Ha.
Şimdi burada bu sarmanı, özür dilerim sayın muhtarlarım.
Bir dakika.
Konu açayım da bu bir sarman. Sonu olmayan bir sarman tüm köylerimizde yani.
Öyle.
Ben AK Parti İl Başkanı'yla da görüşeceğim. Milliyetçi Hareket Partisi İl Genel Meclisi üyesiyle AK Parti İl Genel Meclisi üyesi Mudurnu'nun başkanlarımızın ikisinin de olacağı bir toplantı, bir muhtarlarla bir araya geliş olması noktasında bir program düzenleyelim. Biz varız. Var mıyız? Ben Suat Başkan'a da söyleyeceğim.
Tabii.
Bu iş böyle yani yoksa böyle sadece konuşmakla havanda su dövmeye dönüyor. Doğru bir el işi yok. Memleketimizin problemlerini gene bir takvime bağlayarak, yani gene bir takvime bağlayarak en azından bir yol haritası çizilir. Memleketimizin problemleri birlikte daha rahat bir şekilde aynı akılla yönetilirse daha hızlı çözüleceği noktasında bir düşünce ortaya çıkıyor burada. İnşallah da en kısa zamanda bunu organize ederiz.
İşte Ayhan Başkanım sözünüzü kestim.
Tamam.
Yanlış anlamayın.
Estağfurullah.
Şimdi bazı muhtarlarımız diyor ki işte devlet oraya yardım ediyor, devlet buraya. Abi devlet değil. Hükümeti eleştirebilirsin. A partisi, B partisi ama devleti eleştirtmem ben.
Eyvallah.
Çünkü devlet biz hepimiziz. Ben on dört yaşından beri bu teşkilattayım, on dört yaşından beri yaşım bana bunu öğrettiler.
Aynen öyle. Eyvallah.
Adem Evcil'den de önce başladım.
Evet.
İbrahim Başkan'dan da önceyim ben. Okul açtığımızı ben bu teşkilatı okudum.
Allah razı olsun.
Ben Samsun Çavuş'tan geliyorum. Ama devlet şöyle böyle dediği zaman ben devleti eleştirmem. Devlet burada sağcısı da devlettir, solcusu da devlettir. A partisi, B partisi, komünisti de devlettir. Fark etmez bizim için. Ha, hükümeti eleştirebilirsin.
Devlet, devlet bir zümreyi temsil etmez. Devlet tüm vatandaşlarının temsil ettiği bir makamdır. Evet. Ev ziyaretlerimiz de var.
Onlara ben, ben gelip
Başka bir konu husus yoksa güzel bir en azından birliktelik oldu. Kıymetli vakitlerinizi, vakitlerinizi ayırdınız. Sağ olun, var olun. İyi ki varsınız. Allah razı olsun.
Abi, haydi köylü.
İdare ederiz.
Biz yolları devam ederiz. Terk etmedik yani.
Toplantımız burada sona ermiştir arkadaşlar.